Kızılcık Şerbeti yeni bölümde neler olacak? Öncelikle Doğa artık ön plana çıksın. Doğa sahneleri artsın diyenler beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Kızılcık Şerbeti dizisi yine heyecan dolu sahnelerle karşımızda oldu. Görkem kötü planlarıyla uğraşırken Fatih onu kaşla göz arasında aldattı. Fatih maalesef yine değişmedi. Fatih Ömer'den intikam almadan rahat edemeyecek. Fatih, Ömer'in eski aşkı Cansu ile birlikte oldu ve bunu ilerleyen bölümlerde bu olayı Ömer'e karşı çok iyi kullanacak. Çünkü ilerleyen bölümlerde Ömer Cansu ile evlendikten sonra bu ihaneti öğrenecek. Ömer büyük bir şok yaşayacak. Yani Ömer büyük bir darbe yiyecek. Görkem ise bunu duyunca çıldıracak. İşte Görkem o zaman yapacakları ile dizimize damga vuracak. Giray ve Heves konusundan ise çok sıkıldık. Fakat Giray'ın babasının mirasını üniversite öğrencilerine bağışlayacağı haberiyle büyük mutluluk yaşadık. İşte şimdi Giray köşeye sıkışacak. Giray, Doğa'yı dolandırmaya çalışacak. Yani Giray ve Heves gerçek yüzlerini artık gösterecekler. Doğa, Giray'dan kurtulacak ama Doğa'nın geleceği çok karanlık. Çünkü Doğa eğer Fatih'e geri dönerse büyük hata olacak. Çünkü Fatih'in asla değişmeyeceğini Cansu ile olan intikam birlikteliğinden öğrenmiş olduk. Fakat bizleri bekleyen en büyük sürpriz ise Doğa'nın tekrardan Fatih'e aşık olması olacak. Kızılcık Şerbeti analiz videomuz bu kadar. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.